Türkiye'nin en lezzetli kuru yemişi Özbeyoğlu'nun sunduğu Futbol İklimi başlıyor.
Türkiye'nin en lezzetli kuru yemişi Özbeyoğlu Kuru Yemiş'in sunduğu Futbol İklimi programına ve T V elli beşe hoş geldiniz. Bu videoda Samsunspor'un Dinamo Kiev ile oynayacağı UEFA Konferans Ligi grup ikinci maçını öncesini konuşacağız. Biraz bu sefer tersten başlayalım. Dinamo Kiev ile başlayalım. Dinamo Kiev tabii çok güçlü bir futbol ekolü. Bizim gibi yaşı yetenlerin Valeri Lobanovski'nin Dinamo Kiev'ini çok iyi hatırladığını biliyorum. Ee, sadece Türk takımlarının değil, dünya takımlarının baş belasıydı. O zaman bin dokuz yüz seksenli yıllarda bile iki binli yılların futbolunu oynuyor denilen bir takımdı. Sovyetler Birliği'nin bir takımıydı. Bir Ukrayna takımı olmasına rağmen Sovyetler Birliği'nin en güçlü takımıydı Lobanovski'nin Dinamo Kiev'i. E, Dinamo Kiev'de bildiğim kadarıyla Sovyetler Birliği'nin liginde de en fazla şampiyonluk elde eden takımdı. Ve hakikaten çok güçlülerdi. E, Sovyetler Birliği milli takımının da e, iskeletini oluşturuyordu Dinamo Kiev. İşte onların bir Beşiktaş eşleşmelerini çok iyi hatırlıyorum. Bir beş sıfırlık maçları vardı. Çok kuvvetlilerdi yani işin aslı. Sonra e, doksanlı yıllarda e, Şampiyonlar Ligi döneminde de Shevchenko-Rebrov ikilisinin taşıdığı Dinamo Kiev'i yine e, gayet iyi hatırlıyoruz. E, Peki bu Dinamo Kiev o Dinamo Kiev mi? Değil. Fakat bambaşka bir şey de değil. Sonuçta çok ciddi bir futbol ekolü var. E, Elbette ülkesindeki savaşın getirdiği yaralar çok fazla. Yani bir kere maçlarını kendi ülkesinde oynayamıyor. Onlar için bir seyahat, bir seyahatten çok daha fazla zahmet taşıyor. Bunu da söylemek gerekiyor. Dinamo Kiev'in bu sezonki performansına baktığımızda e, ligde galibiyet serisiyle bir başlangıç yaptı. Ancak son beş maçının beşi de berabere bitti. Henüz mağlubiyeti olmamasına rağmen az bir puan farkıyla beşinci altıncı sırada bulunuyor Ukrayna Ligi'nde. Ligin en çok gol atan takımı bu arada, onu söylemek gerekiyor. Avrupa Kupalarında ise biraz sürpriz bir şekilde İsrail takımı Maccabi Tel Aviv'e üç bir kaybettikleri maçın rövanşında bir sıfır kazanmalarına rağmen elendiler ve yolu buraya kadar düştü Dinamo Kiev'in. Bir marka takımla oynayacağız. Önemli bir şey. Yani Samsunspor'un rakibi Dinamo Kiev dediğimizde bu gerçekten güzel bir duygu. Onu da söylemek gerekiyor. Thomas Reis ve kalecimiz Okan Kocuk az önce bazı açıklamalar yaptı. Thomas Reis şunu söyledi, yani son maçlarını kazanamıyor olmamaları onların zayıf bir takım olduğu anlamına asla gelmiyor. Çok güçlü, geçiş oyununu iyi oynayan bir takım dedi Dinamo Kiev için. Kaleci Okan Kocuk'sa yirmi yedi yıl aradan sonra Avrupa'da yer almanın kendileri için ve camiamız için büyük bir gurur, mutluluk olduğunu söyledi. Varşova deplasmanındaki galibiyet de gerçekten yani hani bu tabirler çok kullanılıyor, eskitildi ama hani destansı bir galibiyetti, sürpriz bir galibiyetti.
E, onun için e, Dinamo Kiev maçı e, şöyle bir anlamı var bence. E, Legia Varşova deplasmanından üç puanla dönünce hesaplar değişti. Şimdi burada sekiz buçuk ortalama puanla sekiz ve üstü dokuz puanla e, bir üst tura çıkıyorsunuz zaten. İlk yirmi dörtte yer alıyorsunuz. altı maç oynayacaksınız çünkü. Fakat daha fazla yaptığınızda ilk sekizden doğrudan iki tur birden atlayabilirsiniz. Dün de Başkan Vekilimiz Veysel Bilen buna bu minvalde bir açıklama yaptı. Hedefimiz ilk sekize girmek diye. Bu olabilir mi? Evet, olabilir. Yani Varşova'daki üç puan çok önemli. Dinamo Kiev'i de yendiğimizde altı puan olur ki iki tane nispeten kolay rakiple karşılaşacağız. Malta ve İzlanda takımlarıyla on iki puanı bulabilirsiniz. Yani ama şöyle düşünüyorum ben. Dinamo Kiev'i yenmek muhteşem olur fakat berabere kalmak da hiç fena olmaz. İçeride yenilmemek de önemli bu anlamda. Onun için Dinamo Kiev karşılaşması Legia'nın getirdiği avantajla biraz daha farklı bir havaya büründü diyebiliriz. E, Biletlere biraz değinmek lazım. Bilet satışları beklediğimiz seviyede değil. Şu an on altı on yedi bin civarında satış var. E, Panathinaikos maçında yirmi altı yirmi yedi bini bulmuştuk. E, on altı on yedi bin düşük. Ya bunun çok çok sebebi var. Yani biletler pahalı bir kere, onu söyleyelim. Yani kale arkaları yedi yüz elli lira. İşte öğrenciye, kadın taraftara ücretsiz uygulaması bu maçta yok. Yani yedi yüz elli lirası en ucuz bilet yedi yüz elli lira. Yani gerçekçi olalım, Samsun şehrinin sosyoekonomik yapısı ortada. E, bu yüksek bir bilet fiyatı. E, yani bu tabii tek sebep bu değil. Yani stadın konumu falan bunlar da etkili. Ama e, Passolig'ten biletini ala geçişte yaşanan sıkıntılar var. Bunlar giderilemedi. E, yani toplu bir e, taşınmayı gerçekleştiremedik. Halen e, bunun sancılarını çekiyoruz. E, üzücü bir durum. Yani matematik hesabı, ben ticaretten pek anlamam ama şöyle diyelim. E, işte Passolig'le biletini alın bize vereceği e, ücret konusunda diyelim ki bir birimlik daha fazla alacağız biletini aldan ama bu geçişi başaramadığımız için zaten ilk dört beş maçta e, seyirci kaybından dolayı e, elde edilemeyen hasılat o parayı çoktan aldı götürdü. Yani e, bunu iyi yapamadılar. Bu operasyonu e, başarıyla gerçekleştiremediler. Bunu söylemek gerekiyor. E, yine de tabii fena olmayacak tribün. E, bir de yani Türkiye'nin gözünün olduğu maçlardan birisi. Zaten üç takımımız kaldı geriye. Beşiktaş ve Başakşehir'in elenişiyle birlikte Galatasaray, Fenerbahçe ve biz kaldık. Onun için Türkiye'nin de biraz ilgiyle beklediği bir müsabakaya bakalım Samsunspor ne yapacak diye. Tabii geçen videonun sonunda da söylemiştim. Biz geçen sene ligi üçüncü bitirince bazı kesimler, özellikle bazı sözde spor yorumcuları, Samsunspor bu sene asla o başarıyı tekrarlayamaz, hatta küme düşme adayı falan gibi hiç bilmedikleri bir konuda sadece temennilerini dile getirmişlerdi. Avrupa'ya katılsan olacak canım işte altı sekiz yer diyorlardı. Yine bilmedikleri bir konuydu. Yani Samsunspor'un e, hikayesini bilmedikleri için e, böyle temennilerini sanki bir sportif gerçeklikmiş gibi, ol, olacak bir şeymiş gibi anlatıyorlardı. E, takımımız hem ligde hem de Avrupa kupalarında onlara gereken cevabı veriyor, vermeye de devam edecek.
E, Dinamo Kiev maçı e, dediğim gibi yani altı puanı yaparsak bizim için e, acayip bir hale bürünecek bir müsabaka. E, şehir olarak hazırız. E, Ukra- Samsun'da yaşayan Ukraynalılar var. Onu biliyorum ben. Özellikle e, Ukraynalı kadınlar var. Eşleri Türk olan. E, küçük bir grup ama onların da maçı heyecanla beklediklerini biliyorum. Tribünde Ukrayna bayrakları açılabilir. Onlar bizim misafirlerimiz, bizim e, hemşerilerimiz artık aynı zamanda. Onun için zaten Ukrayna'ya karşı bir e, sempatimiz var. E, misafirperverliği gayet e, göstereceğiz diye düşünüyorum. Dinamo Kiev taraftarı gelir mi, gelebilir mi bilmiyorum. Çünkü savaşın olduğu bir ülke. E, belki az da olsa gelirler. Onlar da şimdiden hoş gelsinler diyelim. E, Thomas Reis'in açıklamalarını söyledim. E, Dinamo Kiev'in gayet ciddiye alınacak bir rakip olduğunu ki Thomas Reis zaten öyle bir futbol adamı. Yani bırakın Dinamo Kiev'i. Emin olun bundan sonraki işte e, oynayacağımız e, Malta takımıyla oynayacağımız maçta da çok ciddiye alacak yani rakibi. Doğrusu da bu zaten. E, ciddiye almak, saygı göstermek, ciddiye almak, ciddiye hazırlanmak. E, bizde de form durumu olarak gayet iyi durumdayız. Özellikle e, Kayseri maçı e, iyice bir umut verdi. Çünkü bekle, beklentilerimiz gerçekleşti. Yani biz iyi futbol oynuyoruz, futbol oynamaya çalışıyoruz. Bir oyun planımız var. Oyuncular Thomas Reis'in tedrisatından geçtikçe onun kalıplarına uymaya başlıyorlar. İşte bir altı numara krizimiz vardı ya bu Makombo olmaz falan diye ama Kayseri maçında istatistikleri de onu ortaya koydu ki gayet verimli oynadı. Olivier Ntcham sakat bu arada, onu söyleyelim, eksiklerden de söz edelim. Olivier Ntcham sakat, üç hafta kadar olmayacak muhtemelen. Fakat Afonso Sousa'nın onun yerine oynayacağını ve iyi oynayacağını düşünüyorum. Ya da hoca daha defansif bir tedbir almayı düşünürse Celil'i oynatacaktır. Yani eksikliğini kapatabileceğimiz kanaatindeyim. Zeki, Kaptan Zeki de sakatlanarak çıktı. Durumunu bilmiyorum ancak oynayabileceği kanaatindeyim ben. Oynayacağını düşünüyorum Zeki'nin. Bunun dışında bir de tabii kuraldan dolayı listeye yazdıramadığımız için Şerif Ndiaye olmayacak. For, Santrafor mevkiinde yine Marius Muandil Maci'yi göreceğiz. Kanatlarımız çok etkili. Musaba, Allah nazardan saklasın. Musaba çok çok iyi. Bir de gelişimi açık, henüz yirmi dört yaşında. Coulibaly daha da şaşırtıcı, henüz yirmi üç yaşında ya da yirmi dört yaşında Coulibaly, yirmi beşte Musaba, gençler yani. Coulibaly her geçen hafta üzerine koyacak. Thomas Reis de onu söylüyor zaten. Okan da onu söylüyor. Yani zaman bizim lehimize işliyor şeklinde veya o doğrultuda açıklamaları oldu. Koulibaly'nin, çünkü yaz başı kampı geçirmedi bu, fizik kondisyon olarak ve maç kondisyonu olarak her hafta daha da ileriye gideceğini düşündüğümüzde evet şey korkutucu bir forvet hattımız var. Santrafor <laughs> hariç Marius tabii çok çalışıyor, mücadele ediyor ama halen aşamadığı bir takım durumlar var. İnşallah bu Avrupa Kupası maçı bir vitrin olarak görür ve uluslararası piyasada da adını duyurabileceği için daha da iyi oynar, daha iyi oynar diye düşünüyorum. Fakat Coulibaly Musaba ikilisi çok çok iyi.
Yani arkadaş ortamında da şunu söylüyorum ben, mesela Fenerbahçe Nene diye bir oyuncu almış, yirmi milyon avro da para vermiş yani. E, ama bizim Musaba, Coulibaly ikisi de Nene'den çok daha iyi futbolcular. E, yani bu Fenerbahçe'nin kendi adına bir transfer fiyaskosudur diye düşünüyorum ben. Bizim oyuncularımız onlardan daha iyi. E, takımda Holse'nin o görünmez kahramanlık durumu tekrar geri geldi Kayseri deplasmanında. Doğru yere doğru koşular yaptı, güzel goller attı. E, moral olarak iyiyiz. Motivasyonumuz da gayet yerinde. O acemiliği attık. Yani o acemilik bizim zaten ilk Panathinaikos maçında birinci maçta başımızı yaktı. Yani orada bir sıfırı koruyamamak, hele yediğimiz ikinci gol tamamen acemiliğimizle alakalı bir şeydi. Fakat e, Legia deplasmanı, içerideki Pana rövanşı şunu gösterdi ki takım sanki değil yirmi yedi yıl, yani yirmi yedi gün ara vermiş gibi Avrupa kupalarına. E, camia da öyle. Yani hemen hemen uyum sağladık. Bir e, yabancılık çekmedik. E, onun için takımın e, Thomas Reis yönetimindeki Thomas Reis'in Samsunspor'un oyun ezberini gerçekleştireceği kanaatindeyim. E, güçlü umutlar taşıyoruz bu maça dair. E, elbette temennim galip gelmemiz yönünde. Fakat e, beraberlikte uzun vadede hiç fena bir skor sayılmaz. E, tabii e, İzlanda ve Malta takımlarını yeneceğimizi hesap edersek gruptan çıkma yolunda eğer kazanırsak dev bir adım atarız. Bu tartışılmaz bir şey. Dev bir adım atarız. E, artık e, bu videoyu izleyen ama henüz biletini almamış olan Samsunsporlular varsa e, ne olursa olsun eğer ciddi anlamda e, maddi bir e, sorunu yoksa e, lütfen biletini alsın. Tribünleri tamamen dolduralım. E, çünkü biz taraftarıyla da etkili oynayan bir takımız. Evet, bitirirken de e, bir kez daha şükretmek lazım. Nereden nereye geldik, nerelerden nerelere geldik. E, bir kez daha e, Allah'a şükrediyoruz. E, ve bu ilerleyişte, bugün Avrupa Kupalarında yer almamızda, ligde takımımıza bu kadar güvenmemizde e, emeği geçen, buna vesile olan herkese de bir Samsunspor olarak şükranlarımı sunuyorum. Bu kadar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.